Olay nokta com nokta t r ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Bugün stüdyomuzda çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor ERGÜL HALİSÇELİK bizlerle birlikte. Hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde önemli bir bürokrat hem de birazdan siz de daha yakından tanıyacaksınız. Çok önemli bir devlet adamı olduğunu. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Melisa Hanım. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler. Olay Medya'da bulunmaktan da memnuniyet duyuyorum.
Biz de aynı şekilde sizi burada ağırlamaktan son derece memnuniyet duyuyoruz. Seyircilerimiz açısından da hem de kent ve kent yöneticilerini merak edenler açısından ilgi çekici bir program olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, umarım umarım kimseyi sıkmadan Bursa ile ilgili, Bursa Büyükşehir Belediye'mizle ilgili ve ülkemizle ilgili güzel katma değer yaratan bir müzakeremiz olur.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi göreve Haziran iki bin yirmi dörtte başladınız. Haziran sonu, Temmuz gibi bir başlangıç yaptınız.
Evet.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nden Bursa'ya geldiniz. Adana'dan buraya geliş süreciniz nasıl oldu? Ee, yani şu an Bursa siyasetini yakından takip edenler sizin Adana'dan buraya geldiğinizi biliyorlar ama belki şu an ilk kez bunu bilenler de olacaktır. Buraya nasıl geldiniz? Bursa'ya geldiğinizde ilk olarak sizin gözünüze ne çarptı? Adana ve Bursa arasında farklılık bazı olarak da bunu değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
İlk önce geliş sürecinizle başlayalım.
Ee, evet, ben tabii akademik hem de bürokratik bir geçmişim var.
Hı hı.
Asıl şeyimiz tabii hazine bürokratlığı. yirmi iki yıl hazinede baş müfettişlik yaptım. Hem yurt içinde hem yurt dışında devletimizi temsilen belli görevlerde bulunduk. yirmi iki yıllık hazine deneyiminden sonra aslında ben Adana Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreter olarak atandım ve beş yıl boyunca Adana Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreterlik görevini yaptık.
Hı hı.
Tabii beş yıllık tecrübeden sonra işte belli karar verici noktasında da daha büyük bir şehirde görev almanın daha doğru olacağı düşünüldü.
Hı hı.
Ve Haziran sonu itibariyle sizin de ifade ettiğiniz üzere Bursa'ya davet aldık ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde göreve başladık.
Hı hı.
Mustafa Başkanımızla birlikte ve ekibimizle birlikte işte Bursa'nın sorunları aslında Adana'nın sorunları, Büyükşehir'in sorunları çok da birbirinden farklı değil.
Evet.
Hem mali işte mali olmayan birçok sorun, projeler, yatırımlar, benzer sorunlarla ilgili işte Mustafa Başkanımızın vizyonu çerçevesinde arkadaşlarımızla birlikte Bursa'mıza, Bursa Büyükşehir Belediye'mize katma değer yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi farklardan ziyade şöyle bir soru yöneltmek istiyorum ben size aslında. Fark değil tabii ki de de bu. Göreve başladığınız şimdi artık bir yıl olacak. Hazır, şurada Haziran'a çok az bir süre kaldı.
Hı hı.
Sizin bir belediyecilik adı altında Bursa'da, Bursa'nın üç temel sorunu var. Bunu hep e, söylüyoruz.
Hı hı.
E, işte deprem, kentsel dönüşüm, ulaşım, trafik ve çevre problemi.
Bunlar bazında tabii ki daha çok mali yatırımlar üzerine sohbeti devam ettireceğiz ama sizin ilk gördüğünüz Bursa'nın bu problemi çok büyük dediğiniz dışarıdan bir göz olarak nedir?
Yani dışarıdan tabii bir bürokrat dışarıdan geldiği zaman bazen ön yargılarla da karşılaşabiliyor.
Evet.
Yani haklı sebepleri de olabilir. Ama dışarıdan bir gözün de daha bağımsız, objektif bakma durumu da var. Çünkü hem yurt dışı hem de diğer işte şeylerdeki deneyimi karşılaştırma şansı da var. Ya da bir ön yargılardan kurtulup daha böyle standartlarda bakma durumunda tespiti daha doğru yapma, onunla ilgili tedaviyi de daha doğru bir şekilde yürütme süreci de olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Tabii dışarıdan baktığımız durumla tabii içine girdiğimiz durum arasında farklar da var ama genel itibariyle tabii siz de vurguladınız, en büyük problem aslında anketlerde de çıkıyor.
Hı hı.
Bursa'daki ulaşım sorunu. Toplu taşımanın işte uzunluğu biliyorsunuz doğu batı doğrusu üzerinde uzayan kırk kilometrelik lineer bir hafif ray sistem Bursa rayımız var.
Evet.
Aynı zamanda yine doğu batı doğrusunda bir karayolumuz var. Yani yirmi kilometrelik merkezde iki yüz tane giriş çıkışın olduğu, kavşağın olduğu bir karayolu.
Hı hı.
Bu anlamda çok sürdürülebilir olmayan bir ulaşım sistemi. Tabii ki ilk tespitlerimiz çerçevesinde bunun iyileştirilmesi konusunda başkanımızın da zaten bu konuda en büyük taahhütleri de bu hususta. Bunları iyileştirecek bir takım tedbirler, yatırımlar ve projeler üzerinde arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yılı da aslında böyle bir planlama yılı oldu. Hem Bursa'nın anayasasını biliyorsunuz ayrıca bir bölü yüz binlik çevre düzeni planını ve bu plan, ulaşım ana planı ve diğer planla birlikte iki bin yirmi dört yılı birazcık planlama yılı oldu.
Evet. Ölçekli plan. Hı.
Ama bu planlamanın akabinde de bu plan çerçevesinde yapacağımız yatırımları iki bin yirmi beş ve sonrasında yapmaya da başlayıp Bursa'daki yaşam kalitesi, refahı artırıcı yatırımlar da başlamış olacak.
Yani sizin gözlemlediğiniz ilk ulaşım problemi miydi?
Elbette ulaşım, ulaşım çünkü dediğim gibi zaten eğer hayatın içindeyseniz şeyi de görüyor. Tabii ikincisi aslında diğer belediyede olan mali problem.
Tabii.
Yani bununla da ilintili belki de. Şu an yerel yönetimlerin hemen hemen tamamında mali sorunlar, borç sorunu, işte projenin finansmanı ile ilgili finansmana erişim sorunu yaşıyoruz.
Şu an nasıldır peki? Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin mali tablosuna baktığımızda bize e, nasıl verilerle e, konuşabilirsiniz?
Yani iyileşmeler var, iyileşmeler var. Temel makro göstergeler, işte gelir gider dengesi, borç sorunu, temel.
Mesela siz geldiğinizde borç ne kadardı, şu an ne kadar, hangi duruma düştü?
Yani biz geldiğimiz zaman aslında geldiğimiz zaman başkanımızla bir dört aşamalı bir plan yapmıştık.
Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz? Hı hı.
Önce mevcut durumun bir kere analizi, yani bir fotoğrafı çekme makro anlamda.
Analizi. Tabii, tabii. Hı hı.
İkincisi bu fotoğrafa uygun bir şekilde bir mali disiplin ve verimlilik analiziyle bunun bertaraf edilmesi sorunların. Üçüncü aşamasında yani yaptıklarımızı sadece kendimize değil, uluslararası camianın da kabul göreceği yatırımcılar, bankalar nezdinde bir kredi notunun alınması ya da iyileştirilmesi. Ve dördüncü aşamada biz bu kredi notunu da cebimize koyarak artık düşündüğümüz mega projelerin finansmanının sağlanıp yapılmasının şeyi. İki, ilk aşamayı şöyle izah edebiliriz.
Belediyenin bağlı kuruluşu BUSKİ ve sekiz iştirakıyla birlikte değerlendirdiğimiz zaman yaklaşık otuz iki milyarlık bir borcu söz konusuydu. Yani mevcut durum analizinde bu şeyin, borcun yaklaşık on beş milyarı Büyükşehir'in faturalandırılmamış borçlarla birlikte söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü başladığımızdan on bir nokta bir milyar gibi gözüken borçta dört milyarda henüz faturalandırılmamış, tahakkuk etmiş borçlar da vardı.
Hı hı.
Onlarla birlikte baktığımız zaman konsolide on beş nokta iki Büyükşehir'in, yaklaşık on bir nokta üç milyarı BUSKİ'nin ve kalan dört buçuk milyarda sekiz iştirakımızın borcuydu.
Yani on bir milyon sadece BUSKİ'nin borcuydu.
Evet, on bir nokta üç milyar. Ve tabii borçlardaki döviz kompozisyonu da çok önemliydi. Yani borçlarda BUSKİ'nin borcunun yüzde yetmiş beşi ilk başladığımız dönemde dövize endeksiyken bu oran Büyükşehir Belediyesi'nde de yüzde otuzlar civarındaydı. Yani doların ya da işte kurun, euronun bir lira artması durumunda sadece BUSKİ'nin borcunun üç yüz elli milyon artması, belediyenin de borcunun yaklaşık altmış beş milyon artma durumu söz konusuydu. Yani hem borç durumu hem borcun dağılımı ile ilgili sorunları bir neşterle vurmak gerekiyordu ve o günden bugüne belki de sağladığımız mali disiplinle, mali disiplini sağlarken de biz sadece tasarruf yapmadık. Tasarruf kalemi evet giderin azaltılması ilgili önemli bir kalem ama biz gelir artırıcı ve gelir yaratıcı bir takım aksiyonlar da aldık. Ve bunun sonucunda da bir de bunun merkezine verimlilik koyduk. Yani aslında verimlilik dediğimiz şey de şu: aynı paraya daha çok iş yapmak ya da aynı işi daha ucuzu yapmak prensibi. Bu birinci aşamadan sonra ikinci aşamada biz aynı zamanda projeleri tekrardan değerlendirdik. Fayda maliyet analizlerini yaptık. Daha önce şehir için önemli olan proje önemsiz hale gelebilir. Yaptığınız bir şeyin maliyeti yapmamaktır, yapmadıklarınızdır.
Evet.
O yüzden önceliklerimizi tekrar belirledik. Bazı projelerin yavaşlatılması, bazı projelerin vazgeçmek ve başkanımız vizyonu çerçevesinde seçim bilgesinde bahsettiği projeleri önceliklendirmek gibi bir ikinci aşamada bir politika da yürüttük.
Hı hı.
Ve bu ikisi mali etki yaratırken üçüncü aşamada kurumsal kapasitemizi de güçlendirme çalışmaları başlattık. İş akışları, yönergelerimiz, ihtiyaç analizlerimiz ve diğer boyutuyla personelin eğitimi, işbaşı eğitimler ve birlikte kurumsal yapımızı da güçlendirerek ilk aşamadaki yaptığımız mali disiplini ve fayda maliyet analizlerini sürekli bir hale getirme politikasını da hep birlikte şu an yürütüyoruz. Bu çerçevede de dönem sonundaki borç durumumuz şu an artık belediyenin borcu dokuz buçuklara inmiş. Yine iştiraklerin borcu dört buçuktan artık üç nokta altılara inmiş durumda. Fakat dediğim gibi döviz endeksi özellikle borç durumu BUSKİ'nin son olmaya da devam ediyor ve şu an on yedi milyara doğru gitmiş ve kurların sabit kaldığı ortamda, kurların artması durumundaki yakın zamanda biliyorsunuz kur şeyde yaşadık.
Evet, maalesef.
Maalesef her liranın artışı BUSKİ'de üç yüz elli milyon, Belediyede altmış beş milyonluk ekstra bir borç yükü bize getiriyor.
Evet. Çok ciddi rakamlar tabii ki.
Evet.
E, hal böyle olunca da sürekli mali durumu düzeltmeye yönelik çok ciddi çalışmalar içerisinde oluyorsunuz.
Tabii bunları yaparken de tabii şehrin ihtiyaçlarını da taviz vermeden, yani bir taraftan da bu hizmetleri aksatmamız lazım.
Tabii, tabii.
Hem mali disiplin hem projeler ve yatırımları aynı anda bütünlük şekilde yapmamız da gerekiyor. Bunun zorluklarını yaşıyoruz zaman zaman.
Peki, bir uzman görüş olarak bir belediyenin mali geliri nasıl yükseltilebilir? Yani sanayi ve işte iş adamlarıyla birlikte yapılan çalışmalar vesaire, sizin bu anlamda bu dönemde görmüş olduğunuz, gözlemlediğiniz ve hayata geçirmeyi planladığınız böyle çok önemli bir projeniz var mı bu anlamda?
Yani büyük şehirlerin ve ilçelerin genel itibariyle gelir kompozisyona baktığımız zaman büyük şehirlerde gelirin yüzde sekseni merkezi hükümetten, vergi gelirinden gelir.
Hı hı.
Yani Maliye Birler Bankası payı dediğimiz.
Evet.
İlçelerde de bu oran yüzde altmış altıdır. Yani üçte ikisi içeriden gelir. İlçelerde iki parametre var. Nüfus ve yüz ölçümü. Türkiye'de toplanan vergi nüfusa göre yüz ölçümü dağıtılır ve ilçelere dağıtılır. Ancak büyük şehirde nüfus ve yüz ölçümü kriteri dışında bir de ilde toplanan vergi boyutu vardır. Bu da önemli bir kalem. Buna baktığımız zaman bazı şehirlerde toplanan verginin, yani yüz liranın bazı şehirlerde ellisinin altmışının gümrükten alınan katma değer vergisi iken bazı belediyelerde ya şehirlerde bu oran düşük olduğunu görüyoruz. Örneğin Bursa'ya geldiğim zaman ilk tespitimiz o yöndeydi. Toplanan verginin sadece yirmi lirası ithalattan alınan katma değer vergisi iken hemen yanı başındaki Kocaeli'ndeki toplanan verginin yüzde altmış bir nokta üçü gümrüklerden geliyor. Ve burada bir tezatlık olduğunu gördük.
Evet.
Şimdi başkanımızın da vizyonu çerçevesinde bir kampanya başlattık. Bursa'da üretiyoruz ve Bursa'ya kazandırıyoruz. Bunun iki parametresi vardı. Birincisi, şirketlerimize dedik ki ya kurumlar vergisini, gelir vergisini, diğer vergilerinizi şirket merkezini buraya taşıyarak burada ödeyin. Ama ikinci boyutu, bu daha önce de çalışılmış. İkinci boyutunuzu, ithalatınızı burada yapın ya da nerede yaparsanız yapın vergisini, vergisini burada ödeyecek mekanizma var.
Bu.
Gümrük beyannamesi kırk dördüncü hanesinde verginin ödeneceği saymanlık yazar. Oraya Bursa Vergi Dairesi Saymanlığı'nın kodunu sıfır on altı yüz elli ile başlayan kodunu gittikleri takdirde o vergi Bursa Vergi Dairesi Saymanlığı'nın geliri oluyor. Böyle olursa ne oluyor? Toplanan verginin yüzde altısının yüzde altmışı yani yüzde üç nokta altısı doğrudan Büyükşehir Belediyesi'nin payı haline geliyor. Kalan yüzde kırkı havuza gidiyor.
Evet.
Havuzdan da dağıtılıyor. Bu mekanizma da sanayi odamız, gümrük müşavirlerimiz, vergicilerimiz, muhasebe odalarımız, yeminli mali müşavirlerimizin desteğini de aldık ve bu kampanyayla birlikte şu an Bursa'da toplanan verginin yüzde yirmisi gümrüklerden gelirken bu kampanya sonucu şu an kırklara doğru gitmeye başladı. Yani bizim hedefimiz minimum yüzde ellilere varmak. Yani toplanan yüz liranın ellisi gümrüklerden gelirse.
Yani çağrınıza çok ciddi geri dönüşler oldu.
Ya evet, dönüşü oldu ve bu, bu da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gelirlerini de artırma mekanizması önemli bir parametre haline geldi.
Tabii.
Yani dediğim gibi diğer şeylerle birlikte işte biz otuz altı buçuk milyarlık bir bütçe yaptık.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi iki bin yirmi dört yılında yirmi nokta bir gelir, yirmi bir nokta dört giderle biterken biz iki bin yirmi beş bütçesinde otuz altı buçuk milyarlık bir bütçe yaptık. BUSKİ'nin de bütçesi yaklaşık on altı buçuk. on yedi ilçeyi de baktığımız zaman Bursa'da seksen iki buçuk milyarlık bir bütçe var. Yani bu bütçenin umarız Bursa'nın lehine, Bursa'da üretimi, istihdamı ve yatırımı artıracak şekilde kullanılması, Bursa'daki yaşam kalitesi, refahı artırması yönünde kullanılmasını umut ediyoruz.
Evet, bir diğer en büyük problemi olan kentsel dönüşüm ve ile ilgili soru sormak istiyorum. Afet Dairesi kuruldu Bursa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde ve bu anlamda da geçtiğimiz aylarda da takip ettik.
Evet.
E, Japonya ile yapılan bir, e, yürütülen bir çalışma vardı deprem tehlikesi üzerine.
Evet.
Bu anlamda Afet Dairesi bünyesinde yapılan çalışmalar ne durumda? Biz Bursa'da kentsel dönüşümde ne durumdayız? Tabii belli analizler sonucunda çok ciddi veriler ortaya koyuyorsunuz. İşte altı yüz yirmi sekiz bin e, hanede inceleme yaptınız ve Bursa'nın beşte birinin deprem riski çok var.
Hı hı.
Bursa'daki binaların beşte biri riskli bina şeklinde verileriniz de ortaya oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda yani bu yıllardır konuşuluyor ama çok ciddi bir kentsel dönüşümde tatmin olmuyor Bursalı vatandaş.
Evet, evet. Ya
Bunun en büyük problemi, yani neden bunu bir türlü sadece konuşmadan çok fazla öteye gidemiyor? Niye böyle oluyor sizce?
yani tabii Melisa Hanım, bu sadece Bursa'nın da sorunu değil, Türkiye'de genel sorun.
Tabii.
Yani deprem bölgesinde yaşıyoruz ülke olarak. Ben en son Adana'da görev yaparken de işte Maraş depremi sırasında genel sekreterdim. Oradaki sürecin tamamını baştan sona kadar yaşadım. Oradaki yani gerek merkezi yönetimin gerekse yerel yönetimlerin aslında işbirliği, koordinasyon ve müdahale anlamında maalesef sorunlar oldu.
Evet.
Ve maalesef yaklaşık elli dört bin canımızı da kaybettik. Ve birçok analize göre de yaklaşık Türkiye'ye yüz elli milyar dolarlık bir maliyeti doğdu. Yani insan kaynağını bir tarafa bırakıyorum. Çünkü insan kaynağının her bir vatandaşımızın böyle bir şeyle ölçülmesi mümkün değil. Telafisi yok. Belki o bölgede orta ve uzun vadede en büyük sorun oradaki beşeri sermaye kaybı. Çok nitelikli insanlar, her yaş grubundan, her cinsiyetten, her meslek grubundan beşeri sermayemizi kaybettik.
Evet.
Ve oradan birçok dersler çıkarmamız gerekiyor. Aslında doksan dokuz Marmara depreminden dersler çıkarılmış olsaydı belki de Maraş Hatay depremi bu kadar şey olmayacaktı.
Bu kadar kayıp yaşanmazdı.
Yani maliyeti bu kadar yüksek olmayacaktı. Ama artık bundan ders çıkarmamız lazım. Daha fazla insanımızı kaybetmememiz lazım. Daha fazla maddi kayıplar yaşamamamız lazım. Japonya'da bunun için iyi bir örnek. O anlamda Japonlarla yapılan Bursa deprem riskini azaltılması önlemesi projemiz çok kıymetli. Bu proje iki bin yirmi üç Mart'ında başlamış ve kırk iki aylık bir proje. Ve iki bin yirmi altı Ağustos'ta bitecek.
Bu projenin üç çıktısı var. Birincisi, birinci çıktısı deprem risk analizlerinin yapılması. Gerek binalarla ilgili, gerek kamu binalarıyla ilgili, gerekse altyapılarla ilgili bir değerlendirmeler yapılıyor. Deprem risk analizleri çerçevesinde, örneğin sizin de bahsettiğiniz veriler çerçevesinde kamu binalar, toplam altı yüz yirmi sekiz bin binanın incelemesi yapıldı. üç kriterle, işte doksan dokuz öncesi yapılıp yapılmadığı, binanın bulunduğu bölge ve bir takım böyle istatistik veriler depremle ilgili daha bilimsel göstergelerle. Bu yapılan analiz çerçevesinde toplam altı yüz yirmi sekiz bin binanın yüz yirmi iki bininin riskli olduğu ve yedi şiddetinde bir deprem olması durumunda, çünkü sekiz fay hattı çalışıldı Japonlarla. yedi şiddetteki bir depremde yaklaşık bunun yirmi dört binin çok ağır hasarlı bir şekilde yıkılabileceği diye bir analiz yapıldı. Yani bu çerçevede bu birinci bileşeni biz bitirdik, birinci çıktı ve ikinci çıktısı olarak bu proje Bursa'nın kentsel direnişlik planı hazırlayacağız. Kentsel direnişlik planı çerçevesinde ve son aşamada da bu kentsel direnişlik planıyla Bursa'nın diğer makro planlarının başta bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı olmak üzere ulaşım planı, nazım planlarla bunların entegrasyonunu sağlamaya çalışacağız. Japonların e, tabii çalışma metotları, işte yaşadığı depremleri görüyoruz. Onlardan çok dersler çıkarmışlar. Bizler sadece tabii burada bu analizleri yapmıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlarımızı Japonya'ya gönderiyoruz. Japonya örneği çerçevesinde neler yapıldığını saha çalışmasıyla da o tecrübeleri edinmelerini ve orada gördüklerini, oradaki çıkaran derslerle Bursa'da neler yapabileceklerimizde çalışıyoruz. Ben de o şey kapsamında Japonya'ya gittim. Örneğin işte onlar tsunami yaşamışlar iki bin on birde. Çok büyük dersler çıkarmışlar. Riskin iki unsuru var. Olasılık ve etki. dört yüz yılda bir olacak bir tsunami ile ilgili dahi dokuz metrelik bentlerle okyanus kıyısında bentler kurarak yerel halkı koruyarak bir daha bir canın daha kaybının olmaması için neler yapılması gerektiğini bizzat görüp müşahede de ettik. Bizlerin de bundan çok dersler çıkarmamız lazım. Bursa'yı daha dirençli hale getirmemiz lazım. Bu anlamda işte bahsettiğiniz Afet Daire Başkanlığımızda bu çerçevede zaten zorunlu kurulması gereken daire başkanlığı bir tanesini kurduk. Üç şube müdürlüğümüz var ve onunla ilgili deprem öncesi, deprem sırası ve sonrasıyla birlikte koordine bir şekilde diğer kurumlarla birlikte, AFAD'ımızla birlikte neler yapabileceğini de çalışıyoruz.
Evet. Peki iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı planlaması doğrultusunda, e, yatırım alanında pastanın en büyük payı hangi alan alacak? Hangi bölümde bunu düşünüyorsunuz? Daha çok yatırım yapmayı.
Yani iki bin yirmi beş bütçemizde de önceki yıllarda olduğu gibi en büyük payı bizim ulaşım alıyor. Yani ulaşımla ilgili aslında en büyük sorun da zaten o orada. iki bin yirmi dört yılı dediğim gibi planlamayla geçti. Hem bir bölü yüz binlik hem ulaşım ana planı ile ilgili revizyonlar ve diğer planlar. Bu anlamda yatırımlar, özellikle raylı sistemle ilgili yatırımlar, hem onların fizibilite çalışmaları hem de diğer icrai şeyler iki bin yirmi beş ve sonrasına kaldı. Ve ulaşım dışında çevreyle ilgili, işte yaşam kalitesi yükseltecek diğer projemizle ilgili iki bin yirmi beş yirmi altıda daha fazla şey olacak. Tabii bir de ülkenin gerçeği. Yani bir taraftan işte yatırımlardan bahsederken Ülkedeki sosyoekonomik yapı ile de ilintili olarak yoksulluk ve özellikle yoksulluğun çok artması, sosyal belediyecilik anlayışı çok ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Yani bizler yatırımlar üzerine odaklanırken bazen öncelikleri de değiştirmeniz de gerekiyor. Sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde sosyal yardımlar, dezavantajlı grupların desteklenmesi, işte en son yapılan işte kent lokantaları, emeklilere olan yardımlar, öğrencilere olan şeyler. Biraz da o anlamda da bu tarz sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesindeki projelerin de öne çıkması da gereken yıllar oldu.
Tabii.
iki bin yirmi beşte de bunlara devam edecek. Yani bu birazcık da konjonktürle ilgili. Yani ülkedeki sosyoekonomik yapıdaki sorunlar belediyelerde bu alana daha fazla yatırım yapma, daha fazla harcama yapmaya doğru da itti.
Tabii. Peki ülke gündemindeki son dönemde yaşanan olayları nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu gerginliğin, şu an yaşanan gerginliğin sebebini neye bağlıyorsunuz sizce?
Yani tabii ülkede bir an önce normalleşme olması gerekiyor. Yani normalleşmenin olmaması, yani bu tüm taraflar için de geçerli. Her tarafta bir kamplaşma. Yani bu kamplaşmanın getirdiği şey de ülkede de değer kaybediyoruz. Yani onu da söyleyeyim, hem beşeri sermaye anlamında hem işte yatırımlar anlamında. Yatırımcılar önünü göremiyor. Yatırımlarcı önünü göremeyince işte getiri ne olursa olsun hem yerli yatırımcı hem de yabancı yatırımcı bundan vazgeçme. Tabii özgürlükler konusunda endişeler var. Bu endişeleri giderici adımların da bir an önce atılmasında fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Bizim yazarımız, Olay Gazetesi yazarımız Ahmet Emin Yılmaz yazısında yazmıştı. Okumuşsunuzdur siz de. Size İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir teklif geldiği yönünde. Bununla ilgili neler bir şey söylemek ister misiniz?
Ya bu konu yok. Bu konuda çok yani bu e, ya bunlar konuşuldu, edildi.
Yani böyle bir şey oldu mu? Böyle bir teklif geldi mi?
Bizim de kulağımıza geldi ama çok böyle benim önemsediğim şey, burada biz söz verdik. E, İstanbul'daki genel sekreterimiz de benim arkadaşımdı. Bizim üstadımız da daha doğrusu eski murakipti.
Hı hı.
O sağlık sorunu nedeniyle sanırım ayrılma kararı aldı.
Evet.
Emekli ayrılacaktı diye biliyorum ama mutlaka hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi nezdinde hem bürokraside çok liyakatli arkadaşlarımız var. Oraya mutlaka uygun bir arkadaşımız atanacaktı. Ben Bursa'ya atandığım günden beri sadece Bursa gündemiyle yaşıyorum.
Hı hı.
Yani Bursa'ya, çünkü bana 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 güvenilmiş, benim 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 aklımdan yani başkalarının duyumu olmuş olabilir ama yani ben bu konuda dediğim gibi çok böyle yorum yapmak da istemem.
Yok, tabii ki de öyledir. Tabii. Hani sadece hani böyle bir e, durum oldu mu şeklinde.
Bu benim dışımda belki bir takım gelişmeler diye söyleyebiliriz ama ben buraya şu an motiveyim.
Evet.
Bursa Büyükşehir Belediye'mizin ve Bursa'nın çıkarları, bana güvenen insanları mahcup etmek anlamında da elimden geleni yaptım ve yapmaya da devam etmek de istiyorum.
Peki e, görev süreniz boyunca nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Ya tabii bunu ben ifade etmem çok doğru olmayabilir yani ama olabilir, eleştiren de olabilir. Yani yetersiz bulan, ne bileyim yeterli bulan, iyi bulan, kötü bulan. O insanların kendi değerlendirmeleri.
E, e, ilk farklı bir e, şehirden geldiğiniz için ilk başlarda.
Ee, yani fa- e, tabii şöyle farklı bir şeyden işte Adana'dan geldik ama Adana'ya da Ankara'dan gittiğim zaman Adanalıyım ben. Adana'da bürokrat mı yoktu denildiği de duydum. <laughs> Hatta birileri yazmıştı. Adana merkezinde küçük saat var.
Küçük Saat'la Adana Büyükşehir Belediyesi arası yaklaşık iki yüz elli metre. Ya bu yeni, yeni genel sekreteri Küçük Saat'a koysak Adana Büyükşehir Belediyesi yolu bulamaz diye böyle kinayeli yazanlar da oldu. Adanalı olmama rağmen. E ki Bursa'da da mutlaka bir ön yargı olabilir. Yani dışarıdan, çünkü Bursa hakikaten beşeri sermayemizin de çok güçlü olduğu bir şehir. E bunu yadsımamak lazım. Ama ilk baştaki şu an gözlemim ön yargıların da yıkıldığını ya da daha böyle sıcak bakıldığını en azından ben öyle hissediyorum. Ama olmayabilir, ola, şey değil. Fakat dışarıdan gelen birisinin dediğim gibi o anda dezavantajı olabilir. Dezavantajı şehri tanımaması ki doğru. Ama hızlı öğrenen, yani Amerika'da, İstanbul'da, Ankara'da birçok şehirde görev yapmış birisiyim. Bulunduğumuz yere çabuk adapte olabilen ama sorunlar belli. Yani sorunlar aslında çözüm şeyleri de belli. Mali kaynağı, fizik kaynağı ve beşeri kaynağı yöneteceksiniz. Mevzuata bağlı bir şeyiniz var. Devletin ve kamunun menfaatleri çerçevesinde yapma motivasyonunuz var. Dünyanın neresinde olursanız aslında yaklaşımımız bu olursa bence sorunları daha objektif, daha adil bir şekilde çözme durumumuz da söz konusu olabilir.
Tabii.
Bu, bir, bu işte bir ekip işi. Bu ekip işi ve bağımsız bir gözle baktığınız takdirde de ekiple birlikte başkanımızın vizyonu çerçevesinde de ben umarım başarılı oluruz. Yani başarılı olmak için de elimizden geleni tüm benliğimizle, tüm mesaimizi buna harcıyoruz. Umarız Bursa'ya değer katarız.
Evet. Bursa'yı gezme şansı bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum eminim. Beğendiniz mi Bursa'yı? Nasıl buldunuz?
Yani Bursa'yı beğenmem mümkün mü?
En çok neyini beğendiniz Bursa'nın?
Yani Bursa kadim şehir. Yani Osmanlı'nın ilk başkenti, tarihin, kültürün, doğanın içi olduğu bir şehir. Gelecek yılda işte Bursa'nın başkent olmasının yedi yüzüncü yılını kutlayacağız.
Evet.
Ve bununla ilgili de hazırlığımız var Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Bursa, Edirne ve İstanbul, Osmanlı başkent yapan üç şehir belki birlikte bir sempozyumda düşünüyoruz Bursa'nın tanıtımı ile ilgili. Bursa'nın tabii dediğim gibi yani dağla, ova, dağda deniz arası yarım saat olan bir şehir. Yarım saatte her yere erişebiliyorsunuz. Paris'te bir slogan var. Yarım saatlik Paris diye. Yani oradaki ulaşım sektöründeki şeyi ifade eder o slogan. Yarım saatte her yere gidersiniz diye. E burada da yani yarım saatte dediğim gibi denizden dağa, dağdan şeye inebiliyorsunuz.
Artık çok gidemiyoruz malumunuz trafikten dolayı ama.
Ee, evet, daha böyle uygun trafikte diyelim.
<laughs> Evet. <laughs> Uygun trafikte desek daha iyi olur.
Umarız, umarız, umarız yapacağımız yatırımlarla özellikle rally sistemle ilgili bu, bu sloganı biz de daha iddialı bir saat dilimine, dakika dilimine de indirebiliriz.
<laughs> Evet.
Yani Bursa on yedi ilçesi birbirinden çok farklı özellikleri olan ilçelerimiz. Dediğim gibi tarihi, doğası ve kültürüyle. Ben birçoğunu böyle tabii çok fırsat artık bulamıyoruz. Ama eşim ve çocuklar da çok beğendiler geldikleri zaman. Onlarla da dolaştık. Yani çok böyle herkesin seveceği bir kadim bir şehir.
Öyle, biz de çok seviyoruz.
Ee, evet.
Buradayız. Burada da
Bursa'da olmaktan da ben de çok memnunum ve her gün de yeni bir şey öğreniyorum.
Evet. E, artık programımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Sona doğru gelirken, veda ederken şu, şu soruyla kapatmak istiyorum ben. İyi bir belediyecilik için olmazsa olmaz üç kuralınız nedir? Bunun cevabını alalım. Ardından Bursalılara vermek istediğiniz mesajınız varsa veda mesajınızı alalım. Sonra da yayınımızı sonlandıralım.
İyi bir belediyeci olmak için yani üç tane böyle sınırlamak doğru mudur?
İlk, ilk üçünüzü merak ediyorum.
İlk üç, yani bir kere tabii hangi iş olursa olsun çalışmak gerekiyor. Zaman ayırmak gerekiyor. Yaptığınız işe aidiyetiniz olması gerekiyor. Bu birincisi diyebiliriz. İkincisi kesinlikle iyi bir ekip çalışması. İyi bir ekip çalışması ve belki de üçüncüsü iyi bir network. Yani hem ulusal hem yerel hem de uluslararası arenada network'ünüzü, yani hem yatırımcılarla, finansman kuruluşlarıyla, karar vericiyle iyi bir network şeyini şehrin ve belediyenin öncelikleri içerisinde kullanılması da gerekiyor. Yani bu belki üçünü, madem üçte sınırladınız, bu üçünü söyleyebilirim. Ben de bu üçünü aslında yapmaya çalışıyorum. Ve bunların çerçevesinde de kaynakların ekonomik verim etkin kullanılması belki o sonuçta ortaya çıkar. Mesajımız Bursa'daki yaşam kalitesinin ve refahın yükseltilmesi için biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak tüm paydaşlarımızla birlikte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çünkü Bursa'nın potansiyeli çok yüksek ama Bursa'nın potansiyelini tam olarak kullanamadığını görüyoruz. Yani Bursa tarımda, sanayide, hizmetler sektöründe her alanda var olan bir şehir. on yedi O S B'si olan. Ancak bir taraftan tarımda birçok üründe birincil şehir, yani en çok üretim yapan şehir de var.
Evet.
Dünyada bir tabii değişim var. Tarımdan sanayiye, sanayide hizmetlere geçiş. Bursa'da da belki de bir şeye karar vermemiz lazım. Yani her konuda mukayese üstünlük mümkün değil. Daha fazla mukayese üstün olduğumuz alanlarda belki öne çıkmamız lazım. Bu vizyonu biz sanayicilerimizle, iş insanlarımızla, akademik odalarla, üniversitelerimizle birlikte karar verip bir Bursa modeli yaratmamız lazım. Bu anlamda kamu, özel sektör ve üniversite işbirliğinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani hem sorunların tespiti, hem önceliklerin belirlenmesi, hem de onunla ilgili proje geliştirme kapsamında tüm şehrin bunu sahiplenmesi. Çünkü bir projenin başarısı için ben iki şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir, sahiplenme, ikincisi sürdürülebilirlik. Yani sahiplenme anlamında işte dediğim gibi tüm paydaşlar bir araya gelecekler, birlikte karar verecekler ve bunu sürekli hale getireceğiz. Umarız bu mekanizmayı Bursa'mızda kurarız. Çünkü her paydaşa bu konuda bir Bursa modeli için yerelde sürekli kalkınma modeli olarak da ihtiyaç var.
Tabii.
Umarız bunları başarırız. Yine bir başka mesajımız Bursaspor'umuz için olabilir.
Evet.
Pazar günü inşallah şampiyonluk maçımız olacak.
Şampiyonluk maçımız var.
Bizler de orada olacağız. Bursaspor'umuzu şimdiden tebrik ediyorum.
Biz de orada olacağız.
Ben bir aksilik olacağını düşünmüyorum. Bunu haftalar önce de sizinle söyledim. Çünkü çok iyi bir takımımız var. Çok iyi bir yönetimimiz var. Önemli olan yine Benedik'te söylediğimiz gibi başarının sürdürülebilir hale gelmesi. Bursaspor'umuzun da marka değeri Bursa'mızın.
Hak ettiği yerde Süper Lig'de şampiyonluk yapmış bir takımımızın buralarda olmaması lazım ama buralarda bir an önce her yıl her bir kademe yükselterek Süper Lig'de ve asıl hedefin Avrupa olması gerekiyor.
Avrupa.
Avrupa'da başarılı, Avrupa'da boy gösteren güçlü bir Bursaspor'u da tüm Türkiye aslında merakla ve sabırla bekliyor. Umarız hem biz Bursaspor'umuzu, yani Bursa'mızın sporunu, Bursa'mızın sanayisini, Bursa'mızın yerel yönetimlerini Türkiye'de örnek hale getiririz diye düşünüyorum.
Evet.
Umut ediyorum aynı zamanda.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız, burada bizlerle birlikteydiniz. Hem sizle tanıştığım için hem sizle program yaptığım için son derece memnunum. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir mukabele çok teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Ağzınıza sağlık.
Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bursa'ya dair önemli bilgileri konuştuğumuz programımızla karşınızdaydık. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın. Teşekkürler.